Sağ ol, teşekkür.
iki bin on ikiden beri sizinleyiz.
Tamam, ne mutlu bana.
Başkanım merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
Kolay gelsin inşallah.
Merhaba.
Olcan bir resim çek ne olursun.
Tamam. Tamam.
Başkanım. Nasıl? İkinci turda görün.
Nasılsınız?
Kazanırız değil mi ikinci turda?
Güzel olacak. Çalışacağız. Kazanacağız.
Ay sizi çok seviyoruz.
Çalışacağız ve kazanacağız. Sağ ol.
Esnafa merhaba diyeceğiz.
Ben bir dakika.
Nasıl?
Arkanızda rahat olun. Küçükçekmece kamera.
Eyvallah.
Helal olsun. Alkış.
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi, sağ olun.
Merhaba, nasılsınız? Güzel olacak inşallah.
Bu sefer kazanacağız inşallah.
İyi pazarlar.
Duam seninle.
Sağ ol, sağ ol.
Hoş geldin. Çok çalışmalıyız.
Teşekkürler. Sağ ol. Çalışacağız. Kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz?
Başkan gel doğru geldi.
Sağ olun, teşekkürler. İyi pazarlarınız olsun.
Arkanızdayız başkanım her zaman.
Nasılsınız? Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bence harcanıyorsunuz bu partide ya.
He?
Harcanıyorsunuz bu partide.
Yok canım, çalışıyoruz. Öyle şey mi olur? Çalışıyoruz. Sağ ol, sağ ol kardeşim. Sağ ol.
Elinizden geleni ardına koymayın.
Aynen. Çalışacağız.
Başkanım günlerdir uyumuyoruz, bilginiz olsun.
Elinizden geleni ardınıza koymayın.
Çok çalışacağız.
Günlerdir uyumuyoruz.
Ne olur alın başkanım ya, ne olur.
Çok çalışıyoruz, çalışmaya devam edeceğiz. Hiç endişeniz olmasın.
Alın
Tamam, elim.
Aldık efendim. Gel canım.
Çok güzel oldu. Alın başkanım.
İyi pazarlar.
Alacağım.
Tabii ki öyle.
Başkanım Ay şurasını çekeceğim.
Kolay gelsin.
Açamadım ne olur.
Eyvallah.
Başkanım bir fotoğraf çekelim.
Tamam.
Şurada başkanım, burada. Gel. Gel ablacığım sen de.
Benimle çeker misiniz?
Teşekkür ederim. Başkanım sağda.
İyi pazarlar dilerim.
Başkanım benimle çeker misiniz?
Bereketli olsun.
Benimle bir resim.
Tamam, tamam.
Buradayız. Buyurun.
Sağ ol.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şey, e, kaç yaşında?
İki buçuk yaşında.
Kreşimize ver.
Ay, şu anda evet, inşallah seneye göndereceğim.
Yani şimdi değil de seneye. Seneye yani dört yaşta başlıyoruz. Bizim şimdi geldim mesela, nerede oturuyorsun?
Ben Yeşiltepe Camii'nin orada, Palmiye Meydanı'nda, Büyükçekmece'de.
Ha, anladım. Büyükçekmece'desin. Orada da var yerimiz.
Evet, var yerim.
Burada da var. Ee, kreşe ver.
Nasipse inşallah.
İnşallah. Çok güzel kreşlerimiz ama gelsin.
Evet, komşularım çocukları gidiyor, seneye biz de inşallah.
Hayata erken başlasın. Bir gez bir iki tane. Mesela bir tane burada var. Hemen şurada.
Bizim evin yan tarafında zaten.
Orada da bak. Bir gez yani. Tamam.
Gördüm güzel.
Sağdan.
Başkanım.
Anne kartın var mı?
Var.
Güzel.
Başkanım artık yeter, ne olur.
Nasılsınız? Sakin, sakin.
Başka bu sefer ne yapıyorum?
Güzel olacak hep. Bugün hep sevineceğiz. Hep milletçe sevineceğiz. Soruyor.
İnşallah.
Ben sadece selam vermek istedim.
İyi günler. Ne mutlu bana.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Allah emeklerinizi zayi etmesin.
Saygılar. Amin, amin. İşlerimiz güzel olsun. Bereketli olsun pazarınız.
Başkanım, her şey çok güzel olacak.
<laughs> Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun. Dur yarısını ben yiyeyim ya.
Enginar sevdiğinizi biliyoruz başkanım.
Nerenin bu?
İzmir başkanım.
Herkes söz veriyor mu?
Hayırlı işler. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Sevgiler. İyi pazarlar. Bereketli olsun pazarınız. Sağ olun. Teşekkürler.
Arkadaşlar sağa doğru dönelim.
Teşekkürler.
Tamam.
Bizi utandırmayın.
Tamam, çalışacağız.
İyi çalışın.
Çalışacağız. Çok çalışacağız.
Biz de destekleyeceğiz.
Saygılar, saygılar, iyi pazarlar, iyi pazarlar.
Şöyle bir poz verelim ibret alem için.
Tamam.
Lütfen biz burada seçildiğinde seni seçtik. Çok memnun kaldık.
Sağ ol anneciğim.
Fakat bu pazarlıkta bu pahalı ne?
Pahalılık o hükümetin işi, bizim işimiz değil.
Bak olur mu?
Hükümeti yollayacağız.
Yolladık.
Ama belediye karışıyordu ya.
Hükümeti yollayacağız.
Yok yok, karışmıyor.
Başkan. Belediye karışıyordu ya bu işlere.
Yok.
Yok yok, serbest piyasa.
Ama onun parasına ben nasıl kar? O hükümetin işi.
Onun pahalılığı
Pahalılık hükümetin, hükümetin işi, bizim değil.
Kimse alamıyor. Ama siz de karışacaksınız.
yok ama belediye ona
Ama ben nasıl, o hükümet olunca karışacağız.
İndirecek, indirecek.
Yetkiyi aldıktan sonra
anacığım,
Hükümet olunca karışacağız.
karışacak.
anacığım merak etme.
Bak ben sana rica ederim.
Sağ ol. Sağ ol. Ucuz.
Ne zaman ucuzlayacak bunlar?
Bunları yollayınca.
Yolladık ama gitmedi.
Çabuk yolla.
Yok,
Yollayınca
O kadar oldu.
iki, ikinci, ikinci sefer tekrar yollayacağız.
işte daha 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 işimiz bitmedi. İkinci tur.
Üç dört tane
Yok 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 yok.
Şimdi ilk turda kazanan yok.
Yok.
İlk turda kazanan yok. İkinci
Kaybeden
Yok ama dur
turda.
var ama.
bakalım.
Tamam. İkinci turda kazanacağız inşallah.
Kaybeden var.
Şey konuştu, hepsi aldı.
Yani
Teşekkürler.
yirmi beş tane
Gün sayıyoruz,
onların
milletvekili kaldı.
gün gün.
demesine bakma, adam kazanamadı yani. İkinci turda
yirmi beş tane
Hırsızlık yaptı,
bakacağız.
milletvekili.
hırsız.
Pazarlar.
Umut bekliyoruz başkanım.
Sizden umut bekliyoruz.
Bereketli olsun. Sağ olun.
Umut bekliyoruz.
Bak buradayım ben zaten, onun
Gerçekten.
Kazanacağız.
Biz de
için buradayım.
Bulgaristan'dan geldim
buradayız, biz de.
Onun için buradayım.
kullanmaya.
Onun için buradayım.
Biz buradayız
Bulgaristan'dan
Sağ olun.
başkanım.
geldim.
Sağ olun.
Gene geleceğim.
Merak etmeyin.
Pazarda biraz önce hayatımda duyduğum en saçma soruyu sordum.
Bak, bak eski
Bayanın birisi bizden farklı bir görüşü var.
Olabilir.
Ama diyor ki bütün bu meyveyi sebzeyi bu kadar pahalı olmasının sebebini Büyükşehir Belediyesi yapıyor dedi.
Evet.
<laughs>
Yıktı yıktı ortalığı.
Ya anlatıyorum, diyorum ki tarladan Ekrem Bey mi getirdi bunu, o mu üretti?
Yıktı. Yani
Bunu
Yani ya da ya da ya
ama
anlatamıyorum.
da çiftçinin mazotunu ben mi pahalılaştırdım? Çiftçinin gübresini ben mi pahalılaştırdım?
evet. Evet.
Dövizi ben mi arttırdım? Efendime söyleyeyim e, e, işte e, ne, ne diyelim, kamyonla taşınıyor. Kamyonun navlonunu ben mi arttırdım?
Evet, evet, evet.
İnşallah demokrasi
Başkanım.
Anlatamadık.
demokrasi kazansın.
Buyur abla.
Başkanım.
Onları yapanın dilleri lal, gözleri de kör.
Öyle. Ne yazık ki.
Evet.
Anlatacağız ama.
Dualarımız sizinle başkanım.
Dualarımız sizinle.
Allah'ım işinizi rast getirsin.
İnşallah
İnşallah demokrasi kazansın.
Çalışacağız ablacığım. Çalışacağız.
Allah İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Gündemimiz, gündemimiz seçim başkanım.
İnşallah kazanacağız.
Başkanım gündemimiz seçim. Bizden ne istiyorsunuz?
Çok çalışıp bir kişiyi ikna etmenizi. Herkes bir kişiyi ikna edecek.
Elimizden geleni yapıyoruz başkanım.
Herkes bir kişi. Ha ne güzel.
Soru sorabilir miyim size?
Buyur.
Dolarla ilgili fikriniz nedir?
Ne?
Dolarla ilgili fikriniz nedir?
Dolar yukarı doğru çıkıyor işte. Adam bir hafta daha kalınca çıkıyor.
Tüm Türkiye'yi bankaların kucağına atmadılar mı? İleride oluşacak bir krizde sizin bununla ilgili bir, yani tüm Türkiye dolara boğulmuş durumda değil mi şu an?
Bankaların kucağına derken?
İleride